Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız ki sıkı takipçilerimiz, takipçilerimiz mutlaka hatırlayacaktır. Gaziantep'te KALEEVİ BUTİK OTEL diye bir işletmeden bahsetmiştik. Bu işletmenin esasen mühürlenmesi, kapatılması gerekirken belgesiz, evraksız, ruhsatsız şekilde faaliyet gösterdiği halde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri tarafından buranın kapatılmadığını ve bilinçli şekilde işletilmesine müsaade edildiğini anlatmıştık. Şimdi burasıyla alakalı daha farklı bir iddia var ve burasıyla alakalı son durum nedir? Bunları bugün size anlatmaya çalışacağım. Ne demiştik? Gaziantep KALEEVİ BUTİK OTEL hem otel olarak Gaziantep Kalesi'ne bitişik nizamda faaliyet gösteriyor fakat otel işletebilir ruhsatı yok, belgesi yok demiştik. Yine ne demiştik? Burası alkollü içecek satışı yapıyor. Bunun da ruhsatı yok. Turizm işletme belgesi yok çünkü demiştik. Ne demiştik yine? Camiye yakınındaki bir camiye mesafesi sadece on dört on beş metre demiştik. Oysa eğitim kurumlarına ve ibadethanelere alkollü satış yapabilen işletmelerin, mekanların uzaklığı en az yüz metre olmalı demiştik. Yine burada akşamları çevredeki vatandaşları rahatsız edecek şekilde yüksek sesle, müzikle eğlenceler düzenleniyor ve çevredeki vatandaşlar da bu konuyla alakalı onlarca şikayette bulunmuş, hiçbir netice alamamış demiştik. Şimdi yine çevredeki vatandaşlar bize ulaşmaya devam ediyor. Buranın sahipleri kimdir, necidir tanımıyorum, bilmiyorum fakat yeni bir iddia, ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum bunu. Yeni bir iddia bu. Vatandaşın iddiası. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Ömer Yalım ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nden bazı yetkililer, kimler olduğunu da bilmiyorum. Bu işletmenin sahipleri tarafından bu bahsettiğim isimlere rüşvetler verildiği ve onların da bu işletmeye ruhsatsız, evraksız şekilde faaliyet göstermesine müsaade ettiği iddia ediliyor. Bu bir iddia. Ben söylemiyorum. Çevredeki vatandaşlar bu iddiayı gündeme getirdiler. Kamuoyuna duyurmak durumundayız. Ve bu iddiaların aslında acaba doğru olabilir mi bu iddialar diye bizim kafamızda yer etmesine sebep olan nokta da şu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin Zabıta Daire Başkanı Ömer Yalım, zabıta ekiplerini bizim yayınlarımız sonrasında KALEEVİ Butik Otel'e gönderiyor ve akşamları yüksek sesle müzik yapılıp yapılmadığını kontrol edin diyor. Zabıta ekipleri gidiyor bizim yayınlarımızdan sonra üç beş defa oraya. Sadece müziğin sesini daha düşük tutmaları yönünde uyarıda bulunup çıkıyor. Herhangi bir yaptırım yok. Biz bunu söylemiyoruz. Ömer Yalım bizi tam olarak anlamamış olmalı ki biz bugün tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Sayın Ömer Yalım, başarılı, liyakatli, çalışkan zabıta daire başkanımız. Bakınız diyoruz ki KALEEVİ Butik Otel'in ruhsatı yok, işletme belgesi yok. Hatırlayacaksınız bakın Bolu'da onlarca insanımızı kaybettik bir otel yangınında. Bu otel yangını sonrasında Gaziantep'te de otellerle alakalı muhteşem bir denetleme ve çalışma başlatılmıştı, yapılmıştı. Ve bu kapsamda KALEEVİ Butik Otel'in de Gaziantep Turizm İl Müdürlüğü tarafından turizm işletme belgesi iptal edilmişti. Yönetmeliklere, prosedürlere uygun olmadığı tespit edilmiş ve KALEEVİ Butik Otel'in esasen işletme olarak faaliyet gösteremeyeceğine dair karar verilmişti. Buna rağmen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin Zabıta Daire Başkanlığı Kalevi'nin butik olarak, butik otel olarak alkollü içecek satan bir alkollü mekan olarak çalışmasına müsaade ediyor. Ya buranın bir camiye mesafesi on dört on beş metre. Gidin atım, adımlayın, ölçün. Gidin elinize metre alın, o metreyle ölçün. Buranın camiye mesafesi on dört on beş metreyken ve alkollü içecek satabilecek olan, alkollü içecek tükettirebilecek müşterilerine nitelikte olan mekanların camilere yani ibadethanelere, okullara yani eğitim kurumlarına en az yüz metre mesafede bulunması gerekiyor. Bunu sizler de biliyorsunuz. Bizim yayın yapıp bu konuyu kamuoyuna sizlere duyurmamıza rağmen, gerekli uyarılarda bulunmamıza rağmen hiçbir yaptırım uygulamıyorsunuz. Kapatılma kararı olan bu işletmenin aynı şekilde faaliyetlerine devam etmesine müsaade ediyorsunuz. Bu şartlarda biz şunu düşünmekte haklıyız. Vatandaşın söylediği rüşvet iddiaları acaba doğru mu? Bunu düşünmekte ve bu soruyu sormakta bizler haklıyız o halde. Sayın Ömer Yalım, eğer KALEEVİ Butik Otel'in işletme ruhsatı varsa, burada alkollü içecek satışı yapılabilecek evrak, ruhsat, belge varsa, eğer biz yanlış yayın yapıyorsak çıkın kamuoyuna bir açıklama yapın, bizleri aydınlatın, biz doğru olanı söyleyelim. Fakat biz biliyoruz, biz biliyoruz KALEEVİ Butik Otel sizin tarafınızdan ve size talimat veren birileri tarafından korunuyor. Buna müsaade etmeyin. Vatandaş rahatsız. Bakın biliyoruz onlarca işletmeye her gün gidip Efendim, işletmenizin falanca bölümü şu yönetmeliğe uygun değil, filanca bölümü bu prosedüre uygun değil diye yaptırımlar uyguluyorsunuz. Küçük esnafları zor durumda bırakacak işlemler yapıyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz, saygı duyuyoruz. Fakat KALEEVİ Butik Otel'i buna rağmen koruyorsunuz ve sizin rüşvet yediğiniz buradan iddiası gündeme geliyor. Burada bir çelişki, burada aydınlanması gereken karanlık bir nokta var. KALEEVİ Butik Otel'in sahiplerini tanımıyorum. Hiçbir problemimiz de yok doğal olarak tanımadığımız için. Fakat vatandaş rahatsız. Vatandaş bize geliyor, biz sizleri uyarıyoruz, kamuoyuyla bu bilgiyi paylaşıyoruz. Bunun yanı sıra demiştik ki Gaziantep KALEEVİ Butik Otel'in esasen ruhsatlandırma yetkisi Şahinbey Belediyesi'nde. Denetleme yetkisi Büyükşehir Belediyesi'nde. Bu şartlarda denetleme yetkisine haiz olan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta ekipleri hiçbir yaptırım uygulamıyor. E o zaman buranın mühürlenme, kapatılma kararı varken Şahinbey Belediyesi Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na çağrımızı yineleyelim. Haberiniz olsun. Gaziantep KALEEVİ Butik Otel kapanma kararı, kapatılma kararı, mühürlenme kararı olmasına rağmen kapatılmıyor ve birileri tarafından işletilmesine müsaade ediliyor. Çağrımızı yineliyoruz. Buradaki vatandaşlar bu konudan rahatsız. Konu yine Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanı Ömer Yalım'da ve Şahinbey Belediyesi'nin yetkililerinde. Biz çağrımızı yineledik, yeniledik. Şimdi yine her iki belediyeden de burasıyla ilgili bir adım, bir açıklama bekliyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.